Selamünaleyküm sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. <clears throat> Yine huzur evine bir tane <laughs> kılıç aldık arkadaşlar. Bu köpeği biz İzmit'te Murat abiyle Emre abiye almıştık. Allah razı olsun. <clears throat> Tabii geri dönüşü bize olacağını bildiğimiz için almıştık. Emre abi de çok sağ olsun. Bizi kırmadı. <clears throat> Bir anlaşma yaptık. Dalakla Bozo'yu Emre abiye vereceğim. Kılıcı kendime alacağım. <clears throat> Bozo çok güzel bir köpek. Kısa sürede karakteri ve cesareti olarak beni çok mutmain etti, mutlu etti. Çok güzel bir köpek. Emre abi sağ olsun. Hani hayatınızda böyle birkaç insan olur. Sözünden dışarı çıkamazsınız. Sözün üzerine söz söyleyemezsiniz. İstediğinizi her şeyi alır götürür. Öyle bir insan. Allah razı olsun Emre abi.
Benden de.
Sizleri seviyoruz. Hayatınızda böyle dostlar edinin. Söylerim bunu, yalakalık için söylemiyorum gerçekten. Başına sıkıştığı zaman olsun. <clears throat> İt köpek zaten bir bahane. Gönül rahatlığıyla arayabileceğiniz hayatınızda en fazla 3 tane insan olsun. 3 bile çok aslında. 3'e erişemiyorsun. 1, 2, 3.
Evet.
yok. Öyle insanlar olsun. Arkadaşlar Kılıç yani standartın üstünde bir köpek. Şöyle insan yanına geçtiği zaman da biraz ürküyor herhalde.
Evet.
Biraz şey yapacak. Buna zaman tanıyacağız. Şöyle 85 santim net bir boyu var. Çok güzel bir köpek. Bu köpeğin gençliğini çok merak ediyorum. Gençliğini merak ettiğim için de gençleştirmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse, eşlerse gençleştireceğim. Şimdi Dağlı'nın dişi kardeşi kızanda, ilk kızanda çekersek küçük kalır diyorlar. Büyüse bana ne artısı olur? Bence hiçbir artısı olmaz yani. <laughs> O yüzden çekmeyi düşünüyorum. Bakalım altından ne gelecek. Damızlığı da güzelse Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Ha diyebilirsiniz ki bozoyu aldın. Bozoyu niye üretmiyorsun? Bozoyu Emre abiye hediye ediyoruz. O da bize bunların ikisini hediye ediyor. İki tane aslan hediye ediyor. Bir tane çakal götürüyor bizden. <laughs> Biz seni kandırmışız gibi oldu biraz abi ama. <laughs>
Estağfurullah.
Bizim gönlümüzce oldu.
O senin köpeğin.
Ben Kılıcı sevdim. Çünkü fotoğraflarını falan da görmüştüm. Videolarını falan da görmüştüm. Güzel köpekti. Canlı çok daha güzelmiş. Boyu posu mükemmel. Bu köpeğin 3 yaşındaki halini çok merak ediyorum. O yüzden bunun genç halini görebilmek için eniklerini alacağız. Bozomuz da orada. Bozo'yu da uzun zamandır belki görmüyorsunuzdur. Bozo kilo olarak çok güzel oldu ama tüyünde bir şeylik var bunun. Tüyünü bir türlü yenileyemiyor. Probiyotik falan alacaktım ona. Artık sen alırsın.
Bugün alırız ha.
Probiyotik çok iyi gelecek ona. Bir.
Bakın. Kıtmir'i biliyorsunuz normalde tahammülü olmayan bir köpek ama bu kangal köpeklerinin genel olarak yaşlı köpeklere karşı şöyle bir saygısı var. Bu da kesinlikle lider ruhlu bir köpek olduğunu görebilirsiniz. Lider ruhlu bir köpek kesinlikle. Yani bununla işimiz var. Bunu doldurabilir miyiz bilmiyorum ama doldurursak da çok güzel olur. Şöyle tren gibi bir tabi bu. Bu ne biçim bir köpek? İlk defa böyle bir köpek görüyorum yani. Biz bu köpeği Ali Polat'tan almıştık. Ali Polat'ın damızlığıydı. Köpeğimizin <clears throat> hayalarında şurada <clears throat> enikken ya da küçükken gençken bilmiyorum. Şurasına kurt düşüyor. Kurt düştükten sonra pipisi dışarıda kalıyor köpeğin. Eşleşmesine herhangi bir sıkıntı yok. Eşleşiyor, herhangi bir problem yok. Kurt düştüğü zaman deriyi yiyor, deri geride kalıyor. Yani deriyi kısaltıyor. O yüzden pipisi biraz dışarıda gibi gözüküyor. Ama herhangi bir sağlık problemi yok. Bunun iç parazitlerini, dış parazitlerini falan yaptık değil mi Emre abi?
Evet, hepsini yaptık.
Her şeyini yaptık. Allah nasip ederse eniklerini almak inşallah nasip olur. Ha, kurtçulluğu falan filan bu kesinlikle tartışılmaz.
İnşallah.
İsterseniz sahibine sorabilirsiniz. Ali Polat'tan almıştık biz bu köpeği. Ali Polat da biliyorsunuz ki boş köpeğe ekmek vermez. Zar zor koparmıştık zaten ondan bunu. Güzel köpekmiş. Dediğim gibi inşallah gençleştirebiliriz. Bozo! Gel bakayım oğlum. Gel. Ya bak hep anlatıyoruz ya böyle. Kangal köpeğinin karakterini her zaman anlatıyoruz ya. Uysal bir köpektir, geçimli bir köpektir. Nereye geldiğini bilir, nerede ne yapması gerektiğini iyi bilir. Hep anlatıyoruz ya. İnsanlar zannediyor biz kendi köpeğimizi anlatıyoruz. Hayır, biz kangal köpeğini anlatıyoruz. Kangal köpeklerin de genel olarak karakteri hep bu şekilde. Gencinden yaşlısına ağır başlı köpekler. Onlar birbirine zıt. Şimdi dediğimde çelişki olabilir ama <laughs> onlar zıt olduğu için bu yeni gelen köpek üzerinden konuşuyorum ben. Hani gelir gelmez böyle hargür. Sen bunları çok yaşadın abi, biliyorsun. Ne köpekler geldi geçti biliyorsun.
Tecrübe ettik.
Az çok sen de o köpeklerle bu köpeklerin arasındaki karakter farkını görebilmişsindir.
Kesinlikle.
Şimdi bunu yerine koyalım. Bunu koyacağım şeyin yanına. Dişinin yanına. Geçimli bir köpek. Yavruların yanına da koysam kesinlikle bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Birkaç video çekiyorum böyle. Enikleri Kıtmir'in yanına koyuyorum yemek yerken. Kıtmir bir şey demiyor. İnsanlar işte ya onu her köpek yapar gibisinden düşünüyor. Ya da yapması çok normaldir ya da değildir diyenler oluyor. Arkadaşlar bunların genel olarak kangal köpeklerinin karakteri hep aynıdır. Şimdi alayım götüreyim bunu da eniklerin yanına. Bu da kesinlikle sesini çıkarmaz. Adım gibi eminim yani.
Tamam Furkan kapat. Bunu bekleme. Seni sevmiyor, özlemiş mi acaba?
Yavşak suratına bakıyor. Orada bir sağ şey yaptı. Buraya bak ya. Yavşak.
Bak kim bu? Tanıdın mı onu?
Ha, ondan zıttı o. Hadi konuş.
Hey. Bunun da hala eniklik gibi hareketleri var. Enik gibi hareketleri var.
Lan.
Yetişir mi?
Aynen video yapacak.
Hayat yemiş çünkü.
Para yatırdım diyor.
Bozo! Evet dayı, sen olsan hangisini alırdın? <laughs>
Ya sen bunu alırım.
Böyle mi?
Evet. Kılıç büyük ya.
Dur bak, çek çek çek. Adam gibi video çek Furkan. Seni var ya bütün YouTube alemine rezil ederim bak.
Hadi Kılıç. Hadi oğlum.
Baksana şu iti şöyle al ya.
Sen de orada artistik yapıyordun. Gör. Git. Hadi geç. Git. <laughs> Telden adamı yiyecek gibi hareket yapıyordu.
Evet. Ey maşallah. Oğlum diyebilirim değil mi?
Tabii ki. Oğlun oldu. <laughs>
Kaç santim lan, ben bunu çok merak ettim ya. Dumanı aldırıyor yalnız ha.
Baba. Ha? He? Ver elini. Ver elini. Ver elini ver. He. Aferin. <laughs> Bu. Ver. Ver. Bak ver elini. Ver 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 ver. Ver lan elini ver. Baba.
Boğazı nasıl abi bunun?
İyi.
O iyi o zaman. Oğlum boğazı. Yürü.
Ya bu geldiği hali görsene sen bunu tanıyamazsın.
Siktir lan, nasıl?
96.
Şöyle kaldırırsak 95. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Küstü o küstü.
Metreden de çekiniyorum. Yani şöyle söyleyeyim, 85 rahat var.
Tabii ya.
85 rahat var.
Git. Git lan. Ver elini. Bak bu çok eğitimlidir. El verir. <laughs>
Bir daha yap abi.
Bak. Gel. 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 Bak. Gel buraya. Bak. Ver elini. Ver elini. Ver. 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 Ver.
Biraz kuru sık olur abi.
Ha?
Biraz kuru sık olur.
Kuru sıkı. Biraz. Baksana surata be, bebek surat. Çizik yok.
0 kilometre.
Ama güzel.
Tamam. Hadi görüşürüz. Tamam, biz çıkarken ararız seni.
Nerede bu, evde mi bu?
Oo, kartal yapıyor Ayşe Hüma. Bravo. Bravo. Ben de kanarya hareketi yapacağım, kanat. <laughs> Hadi görüşürüz. Tamam.
Bu köpek gençliğinde kim nasıl köpekti be? Yapmış köpek.
O nere, bu nere be ya?
Allah tasma.
Saldığın zaman gerçekten
Değiştiriyor. Tasma diyorum. Ayakkabı gidiyorsa nasıl değiştireceğim?
Hadi oğlum gel.
O profili ölç işte. Yerden profili ölç. Profili ölç.
Tam profil.
Ha.
Yani 15, 30, 45, 60, 75 santim. Gel.
Bir 15 daha koy alttan.
<laughs> Mahsus diyor.
O şey yapar ha, bırakmaz onu.
Bence ben seni kandırdım.
Hayatta bırakmaz onu.
Kafesine yakıştı.
O bırakmaz onu çivi.
Gerçekten şu köpek 3-4 yaşında değil.
Onu bırakmaz.
Kızını istiyor mu bu ya abi ama? Manyak.
Onun kanaması var galiba.
Daha bekler ya. Yavrusu gibi kal.
Bu bunu anlamadı erkek olduğunu daha. Kıtmir anlamadı onun erkek olduğunu daha.
Şey var ya, yavru, yavru kaldı onun yanında.
Kızı gibi kaldı yanında.
Her şimdi çaktı vallahi.
Ya anlamadı onun erkek olduğunu ya başka bir şey var yani bunun. Tamam oğlum, boş şeyleri çekme lan sen de.
Beton taş orası taş.
Arkadaşlar robot yolcu. Yeni geldi. Emre abi kırmadım. Hayatta da kırmam.
Gel bakalım gel.
İstediği köpeğimi alsın götürsün. <laughs> Ayağını.
Seni var.
Ayağını.
Allah seni belanı vermesin.
Vallahi sen.
Tüh seni. Tüh seni. Oğlum adam yediği kafa işe. Karı
Sonra gidelim.
Emre abi köpek seni işaretledi.
desem ki
Dedi benim sahibim tamam.
tamam. Daha ayrılmayız. Lan bunu eve götürsem karı çamaşır makinesine atmam.
<laughs> Öyle desen bir de.
Atmaz. Pantolonu atar.
O kumaşı değişti. Rengi. Ellerini yıkadın mı?
Hadi robot gidiyorsun hadi gel.
Bak Emre abi, bu hayatta arabana işemez ve sıçmaz.
Tamam da zaten işeceğini işedi.
Yapacağını yaptı zaten, artık yemez daha.
<laughs> Yeni
Bizi ağaç mı zannetti, dal mı zannetti?
işeceğini işedi zaten. Benim burayı çok sevmiş.
Şeyi çıkar, kapçıyı çıkar.
Hiç.
Çok sıkı ya.
Yürü.
Yani niye şey yapıyorsun ki?
Haydi.
Arkadan ayaklardan.
Ya yürü.
Ana! Ay!
Geç de, geç.
Güzel kapat bunları, şey yaparsan zaten bir güzel atılacak. Dedim gideceğim villada yaşayacaksın, haberin yok. Olmadı olmadı.
Bunu kapat ha şimdi.
Yine olmadı. Ay! Bu ne lan?
<laughs>
Çektim Harun abi.
Vallahi.